I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life.
Savaşımız bu kadar. yüzde yetmiş dört gayet iyi bir sonuç. Ben adamın iki yıldız alacağını düşünmüyorum derken.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. HANBEY kanalına hoş geldiniz. Clash of Clans oynamaya devam ediyoruz. Bugün sizlere en iyi ganimet nasıl kasılır onu göstereceğim. Hem ganimet kasacağız hem de kupa kasacağız. İkisini bir arada götürmeye çalışacağız. Böyle bir taktiğim var. Öncelikle hangi askerlerle yaptığımı göstereyim size. Arkadaşlar burada ejderimiz var. altıncı seviye. Ejder saldırısı yapacağım. Hem çok iyi bir ganimet kasıyor. Aynı zamanda kupa kasıyor. Şimdi şöyle göstereyim hemen size. on üç adet ejder. Yanında on bir tane ikinci seviye yarasa büyüsü. Hemen arkadaşlar bir köy bulalım. Taktiğimi göstereyim size. Şöyle birkaç köy bakalım. Denk gelmezse ben videoyu keserim. Bulunca girerim videoya. Şöyle son dört beş köy bakalım şöyle. Bu arada arkadaşlar e, beni klandan atmışlar. E, nedenini de yazmamışlar, belirtmemişler. Olsun, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Zaten iki üç haftadır klanda, o klandaydım. Biz de kendi klanımızı oluşturacağız artık. Zaten düşünüyordum açmayı. E, klanın ismini zaten göreceksiniz. Oradan katılmak isterseniz siz de gelebilirsiniz klana. Bu arada köy çıkmayacak. Ben köy bulayım öyle geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tam istediğim gibi bir köy geldi. Aslında biraz fazla kolay köy. Ee, benim saldırıma göre. Arkadaşlar çoğu kişi bu taktiği uyguluyor ama okçuyla uyguluyor. Okçu barbar ikili, ikilisiyle uyguluyor. Benim dediğim taktikte hem kupa kazanıyoruz hem ganimet kazanıyoruz. Bu köyden önce bir savaş yaptım ama tokmağı almayı unutmuşum. Onun için koymadım videoya. Şimdi bu köyü buldum. Güzel bir saldırı yapacağız. Öncelikle nereden girelim? Ee, şöyle. Şuradan tokmağı gönderelim. Bir tane ejderimizi koyalım. Şuradan yarasa büyümüzü atacağız. Evet. Ejder büyücünün radarına girdi. Büyücü kulesinin. Güzel. Hadi. Evet. Oradan yarasaları güzel bir şekilde temizlesin. Bir şuradan gönderelim ejderlerimizi. Dediğim gibi arkadaşlar çoğu kişi bu taktiği uyguluyor ama e, sadece ganimet kasıyorlar. Ben hem kupa kasıyorum hem ganimet kasıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada kartal topu adamın çalışıyor. O yüzden biraz hızlı davranacağım. Çünkü kartal topu hızlı bir şekilde ejderleri alıyor. Şuradan da şöyle kraliçemizi bırakalım. Kupayı kay kaybetmek istemiyorum. Kupamızı da alalım. Şunu buraya bırakalım. Evet, kupamızı aldık arkadaşlar.
İyi bir şekilde de ganimet aldık. Hani dediğim gibi hem kupa kazanırsınız hem ganimet alırsınız. Son bir ejderimiz kaldı. Onu da nereye atalım? Şöyle yüzdeyi artırsın. Şuraya atalım. Dediğim gibi arkadaşlar böyle yaparsanız çok iyi şekilde hem ganimet kasarsınız hem de kupanız azalmamış olur. İyi bir saldırı oldu. altı yüz seksen iki bin, altı yüz on altı bin, bin sekiz yüz doksan. Kara iksir az verdi ama olsun. Ee, buradan yüzde doksan bonus geldi. yüz kırk dört bin, yüz kırk dört bin. Güzel. yedi yüz elli binlerde, sekiz yüz binlere yakın ganimet aldık bir köyden. Güzel ganimetti arkadaşlar. Hemen şuradan klan kalemizdeki de alalım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar böyle saldırırsanız ejderle rahat hem yıldız alırsınız hem ganimeti toplarsınız.
Evet arkadaşlar, şimdi inşaatçı üstüne saldırılar yapacağız. Hiç durmadan başlamak istiyorum. Burada inşaatçımız boşta. Hemen ganimeti alarak o inşaatçımızı çalıştırmak istiyorum. Hemen başlayalım savaşımıza. İnşallah güzel bir köy gelir. Ee, iyi köy aslında da sağlam biraz ya. Şöyle hemen bizim eski taktiğe dönelim. Arkadaşlar bu taktik genelde iki yıldızı verir ama biraz da şanslı olmanız lazım. Girdiğiniz yer de çok önemli. Şimdi şuradan hemen başlamak istiyorum. Hemen şunları şöyle bırakalım. Savaş makinemizi bırakalım. Güzel gidiyor. Şunlar oraya niye gitti? Savaş makinesinin içeri girmesi lazım. Hızlı bir şekilde. Hemen basacağım. Ya abi tuzağa geliyor ya. Böyle bir şey olamaz. Devlerin tuzağa düşmesi kötü oluyor arkadaşlar. Gerçekten savaşı etkiliyor bayağı. Yine de iyi girdik. İyi girdik evet. Ama işte şu üstteki top arabası gitti orada takıldı kaldı. Hemen basalım şuna. Büyük ihtimal savaş makinemiz ölecek. Ama iki yıldızı aldık. Evet aldık, güzel. İşte bu. Ee, güzel iki. Şimdi yüzde kasalım biraz. Zaten şu anda bizim yapacağımız bir şey kalmadı. Bir tane topumuz var. O da onu alır büyük ihtimal. Evet aldı. Bir tane daha aldı. Güzel. Top arabası gerçekten çok güzel arkadaşlar. İyi savaşıyor yani. Hemen çıkalım, süreyi eritmeyelim. Ee, Çinli çocuk ne yapmış bakalım bir. Evet güzel. Etkinlik tamamlamışız bu arada bir tane. Ee, ganimeti aldık arkadaşlar. Hemen tamamladığım etkinliğe bakmak istiyorum. Neymiş? Yüzdeli bir şeydi. Evet. İnşaat hızı altını. Ne verdi bize? İnşaatçı altın ürünü altın verdi. Hmm. Güzel. Onu da kullanırız. Altınımızı harcadıktan sonra. Hemen bir tane daha saldırı yapmak istiyorum arkadaşlar size. Şöyle bir girelim.
Güzel. Dev, dev topu tamiratta. Nereden girebiliriz bu köye? Şöyle bakıyorum. Ya abi herkes standart köyünü böyle diziyor. Nasıl gireriz ki? Yine eski taktik. Şöyle girsek. Arkadaşlar ben bir tane şey alacağım ya. Okçu alacağım. Yüzde kasmak için. Hemen bir tane şöyle hızlı olmam lazım. Bir tane şöyle. Onlara bastıktan sonra bir tane şöyle. Bir tane daha böyle bir savaş makinemizi atalım. Hemen top arabasını koymak istiyorum. üç tanesini bıraktım çünkü savaşın durumuna göre bırakacağım. Ee, duvarları aldıktan sonra şöyle bırakalım bunları da. Belediye binasını almak için. Hemen hiç beklemeden şöyle okçularımı bırakmak istiyorum. Süre gerçekten önemli. Berabere kalıp da süreden kaybedince çok kötü oluyor arkadaşlar gerçekten. Şöyle bir tanesini bırakalım şöyle. Savaşımız bu arada çok iyi gidiyor. Ama işte şu eziciler bayağı sıkıntı benim açımdan. Evet, savaş makinemiz öldü. Yüzde kasmaya devam ediyoruz. Şöyle bir tane şuraya bırakalım. Bir tane buna. İki tane top aramamız gerçekten iyi iş yaptı. Oradan etraftan dolandı böyle temizliğe temizliğe gitti. Şuraya bir tane bırakalım, o onu alır. Ee, gerisini de şöyle top arabasını desteğe göndereceğim ama. Evet. Savaşımız bu kadar. yüzde yetmiş dört. Gayet iyi bir sonuç. Ben adamın iki yıldız alacağını düşünmüyorum derken
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Muzaffer bizi şaşırttı ve üç yıldız aldı. Muzaffer, ne yaptın sen Muzaffer? Bayağı üç demiş bizi. on beşinci seviye. Askeriyle. Balonuna girmiş dokuzuncu seviye. Hemen hızlandıracağım. dört x yapacağım. Arkadaşlar hava saldırısına karşı biraz daha zayıf benim köy. Muzaffer de gerçekten çok iyi girmiş. Biraz şansı yaver gitmiş. Şuna bakın. Sadece bir tane onuncu seviye savaş makinesi var. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, klandan atıldık. Klana katılmak isteyen arkadaşlar klanın ismini göreceksiniz zaten.
Klanı kurduktan sonra görürsünüz. Daha kurmadım klanı. Önümüzdeki günlerde kurarım. Klana siz de gelirsiniz. Beraber oynarız. Gelişiriz. Destek olurum. Siz bana destek olursunuz. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yavaş yavaş gelişiyoruz. Zamanla büyüyeceğiz. Hepiniz hoşça kalın.